Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sandık açacağız. Bedava biriktirdiğim sandıkların hepsini açacağız gençler. Toplamda bir doksan dört tane falan sandık olması lazım. Premiumlar da var ama dört tane premiumları açamıyoruz. Şimdi malzeme sandıklarını onlu açacağım. Klasikleri tekli açacağım. Çünkü tekli buz diyarı çıkaran çok olmuş. Orayı hızlı hızlı geçeceğiz. Şöyle bir hemen bir malzeme sandığına geçiş yapalım. Yapıştır abi onluk. Süresiz çıksa güzeldir yani. Süreli istemiyoruz. Şöyle yapalım bakalım nasıl olacak. Ha, şurayı geçelim. Süreli olmaz abi ya. Süresiz ver bir tane. Tamam, aynı şeylerden yüz tane veriyorsun ama. <laughs> Devam et. Acaba kaç günlük bunlar yani? Devam et. kırk üç tane sandık var arkadaşlar. Klasik çıkartır mıyım bilmiyorum ama bakacağız. Umarım çıkar. Kaldı mı? Devam et. Aa, bıyık çıktı. Vallahi <laughs> bıyık çıktı. <laughs> Sevindim vallahi bıyığın çıkmasına. Tamam. Burada kaldı mı? Bir tane kalmış. Bu ne? Aa, bir tane de bundan. Tamam. Şapkayı da çıkardık. Bıyığı da aldık garantiden. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen klasiğe geçiyoruz. Klasiği tekte... Aha, bir dakika dur. Ne oldu? iki de buradan geldi. Klasiğimiz arttı. Ne oldu? Klasik kırk beş oldu. Güzel. Yani öbürkü de e, elli birdi. elli bir miydi? elli bir olması lazım. Tamam, doksan yedi sandık falan yapıyor. Şey, doksan altı. Şimdi bunu kullanalım. Abi bunları tekli. Şeyini açalım bunun. Bir dakika şurayı geçelim. Tamam. Devam et. Devam et. Arada olan bir set çıktı. Abi buz diyarı lütfen. <laughs> A K deseni. Abi onu istemiyorum. Geç. Abi çıktı. <laughs> Ya tekli de çıkıyormuş diye duydum arkadaşlar. Ulan çıktı ya. <laughs> Süper ya. Sonunda çıktı ya. Bir dakika dur dur. Efsane oldu. Ulan. Tamam tamam dur. Dur bir dakika. M dört nerede M dört? Arkadaşlar tekli açın. Kesin buz diyar <laughs> çıkıyor. Bakın tek şeyde denedim yani. Nerede lan bu otomatik? M dört. Alalım buz diyarımızı elimize. Ulan sonunda çıktı. Kaç yıldır çıkmıyordu ya. üç yıldır adam akıllı çıkartamıyorduk. Şimdi kaç sandığımız kaldı? yirmi üç tane. Bunları da tekli gideceğim. Hızlı. Aç. Yapıştır. Bir tane daha çıkıyormuş. <laughs> Vay, bundan sonra çok umurumda değil. Buz diyarını çıkardım ya. Güzel. Devam et abi. Ya olan şeyler çıkıyor genelde. Bu da vardı. Tamam. Abi. <laughs> Ulan acayip mutlu oldum ya. Böyle bir şey yok ya. Şimdi neyimiz var? Bir dakika. Parçalama kısmına bir parçalama yaparsak burada bayağı bir gümüş çıkacak ya. yedi yüz otuz dokuz, yedi yüz otuz gümüş. Tamam, süper. Başka bir şey var mı? Ne çıkardık? Bir tane A K çıkardık. O yoktu zaten bende. İyi olmuş. Abi en önemlisi M dört ya. Bunu çıkardım ya, var ya. Bunları geç. Burada ne var? Motor falan filan var. Bıyığın çıktı, iyi oldu. Şu çanta yoktu. O da iyi oldu. Abi. <laughs> Vallahi mutluyum. Arkadaşlar tekli açın. Böyle elli tane falan sandığınız varsa klasik tekli açın abicim. Buz diyarı çıkıyor. <laughs> Gençler bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Alan George burada. Hemen atlıyoruz. Benden önce atlayan oldu büyük ihtimal.
Lan adam direkt içeri mi girdi? Vay. Ne çabuk içeri girdi o ya. İçerideyken vurabilirdim ama. Bunu indirelim de. <laughs> Şimdi biz bir binamıza girelim. Hadi bir çıkarsınız ya. Alan geliyor. Lan gaza mı gideceksin? Alan dışı bekleyemezsin. Evet. <laughs> Ya böyle olacağı belliydi yani. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.